Feyyza, canım bir baksak mı Derya Hanım'a? Toplantıyı iptal mi etti acaba? Yarım saattir bekliyoruz. Boş yere beş para etmez insanların nefes kokusunu çekmeyelim.
Kokmuyor ki. Kokuyor mu? Kokuyor mu kanka? Ha?
Neşe Hanım beni kastetti Kartal. Toplantı falan da yok. Biz çağırdık sizi. Feyyza gir artık lafa.
Dur bir dur, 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 dur. Ben lafa değil söyleyene bakarım. Adam mı değil mi diye. Evet bıyıkları kesmişsin ama hala adama benziyorsun. Buyur konuş. <laughs> Lan ne laf soktum ha, yemin ediyorum peçeteyi atıp arkamı dönüp yatasım geldi. Öyle rahatladım.
Kartal bir rahat dur. Feyyza hadi gir lafa.
Bir dakika, bir dakika, ne lafıymış o ya? Feyyza, pişman olacağım bir şey söyleme bak.
Neşe.
Ya siz ayrıldınız ya. Hem de ne biçim ayrıldınız?
Kız rahat ol. Ayrıldılar tabii. Dün gece bana geldiniz. Beraber güreştik hatta. Değil mi lan?
Feyyza. Biz
İkinizden de özür dilerim. Neşe, inan ki denedim denedim ama yapamadım. Yapıştı sanki kalbime adı. Sökemiyorum. Sökmeye çalıştıkça kalbim de yerinden çıkacak gibi oluyor. Ölüyorum sanki.
Biz beraberiz artık. Ölümden gayrı hiçbir kuvvet ayıramaz bizi. Siz de buna ya alışacaksınız ya da biz alıp başımızı gideceğiz buralardan. Başka yolu yok bunun.
Nereye gideceksiniz kanka?
Nasıl?
Ne nasıl oğlum? Hala plan yapmadınız mı? Mesela sahil kasabasına yerleşip amatör futbol takımı mı işleteceksiniz yoksa yurt dışı mı düşünüyorsunuz?
Kanka, ne diyorsun?
Hiçbir kuvvet ayıramaz bizi diyorsunuz he? He Feyyza, ne dedin?
Birbirimizi seviyoruz anlamında dedim. Ne yapıyor?
Yok bir şey ya. Ali abiyi arıyorum. Hiçbir kuvvet kelimesindeki hiçbir sıfat mı, zamir mi yoksa Azrail mi onu bir soracağım. Abidir sonuçta, anlar bu işlerden.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Aşka da mı saygın yok lan?
Açmıyor. Aşka saygım sonsuz da kardeşim, sevgim sıfır. Bu aşk dediğin şey iki kişinin oynadığı fakat sonunda hep kartalların kaybettiği bir oyun demek ki. Kankası manita bulunca gözden düşen tüm ezilenlerin adına ben Ali abiyi bulmaya gidiyorum.
Bizim Kartal'dan önce abimlere söylememiz şart.
Koş. Koş, yan bastık.
Bu ne lan? Açın kardeşim şu kapıyı. Her şeyden haberim var. Açın, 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 açın.
Hop! Az kenara çekil de açalım kardeş, ne bağırıyorsun?
Kardeşim bana anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Var! Eşeğini kaybeden köylünün hikayesini anlatmak istiyordum ama biliyorum dedin, kestin yarıda. Geç içeri geç.
E bu kapı açıkmış ya lan. Resmen mafyayı karşıma aldım. Çetin ceviz çıktım ya la ben. <laughs> Oğlum Hilmi'nin kedisi köpeği hiçbir şey yokmuş ya la.
Ne? Bize ne bundan?
La oğlum delirtecek misiniz siz beni ya? Ruh hastası mı edeceksiniz ya? Ne yapacaksınız? Sizin benimle derdiniz ne ya? Şu eşek köylü falan bir hikaye anlatıyordunuz yani.
İşte anlattırsaydın o öyle değil. Yanlış biliyorsun sen.
Emrah kardeşim al bu senin.
Ne lan bu?
Tut kutu. Swiss.
E para bu. Allah Allah. Ne yaptınız lan? Kedi mi verdi? Yoksa kedinin sahibini mi buldunuz?
Kedi sokak kedisiydi be Emrah. Ne zamandır alalım biz buna evde bakarız diyorduk. Sonra biz de bakacağız, başkası baksın biz sevelim dedik, sana verdik. Artık bir kedim var, hayırlı uğurlu olsun. Yalnız iyi bak ona.
E bu paralar?
Onlar bizim maaşlarımız. Yani anladık ki biz bu maaşları yiyemiyoruz. Her seferinde bir şey çıkıyor. Bu sefer biraz direndik ama. Senin ne kadar istekli olduğuna falan baktık.
Bir de tüm maaşlar bir zarfa sığıyordu. Kutuda getirdik daha havalı olur diye. Altındakiler gazete kağıdı. Üstündekiler para sadece.
Çok gözüksün diye. Hepsi onluk. Çok bozdurduk. Bozulmadın değil mi?
Niye maaşınızı veriyorsunuz?
İşte eşeğini kaybetmiş köylünün hikayesini dinleseydin keşke. Hepsinin cevabı onda gizli.
Anlat lan tamam hadi.
Şimdi de biz anlatmıyoruz. Hadi bakalım. Ver müziği. Biz senin sandığın kadar hikayenin dışında değiliz be Emrah.
Bir de bizden para istememeleri, bizi mahalleden görmemeleri azıcık ağrımıza gitmiş olabilir.
Al parayı git. Vallahi ben hafiften fikir değiştirir gibi oldum. Bak bunlar son dakikaların akıllı oyna.
Oğlum siz ne keriz adamlarsınız ya.
Bu da benden. Arkadaşlarım atari makinesi almıştı. Sattım onu. Çorbada benim de tuzum bulunsun istedim.
Sayayım bakayım ne kadar para biriktirmişsin. 20, 40. 40 lira var lan burada.
Atari'yi sattım, konsol aldım. Ondan artan parayı idare et. Zaten çorbada tuzum bulunsun dedim. Tuz kadar işte.
Cem ne diyeceğim? Kopya çalsam ne olacaktı lan?
Çok gülerdik.
<laughs> Şu mahallede hanginiz iyi adam, hanginiz kötü adam bilemedim. Hepiniz sağlıksız bireysiniz ve dengesizsiniz. Piç!
Hayırlı alışverişler esnaf kardeş.
Hilmi'ciğim sabah sabah sakın bulaşma bana. Zaten garsonları da aldın götürdün. Şimdi abuk sabuk konuşup durduk yere azar işitme benden. Hadi anam, hadi kapama dükkanın önünü.
Ne alakası var acaba Derya Hanım? Hı? Ben buraya iş görüşmeye geldim. Sen de mi ezeceksin işte Hilmi'yi? Hı? Sezar'ın eski karısı. Brutus'e çok fazla uymuyorsun çünkü.
Ne işi lan? Ne işi?
Bir lansman işim var Derya. Böyle kuru pasta, koltuk, kanepe ne varsa hepsini alacağım senden. 100 kişilik lütfen.
Gerçekten mi lan? Çok iyi düşünmüşsün Hilmi. Zaten bugün de hiç iş yok.
Hilmi mi? Büyük Hilmi diyecektin ama parayı duyunca heyecan yaptın galiba. Tamam para kaybettik ama hala az biraz paramız var Derya Hanım. Neyse kaç para istiyorsun sen onu söyle.
Vallahi ne bileyim. 500.
500 mü? Ya salak saçma konuşup benim canımı sıkma. En az 100 tane kuru pastanın maliyeti o kadar. Yanında bir de garson vereceksin. Çık biraz çık çık.
O zaman 1000.
1000 mi? Yuh şuncacık şey için esnaf kardeş. İn biraz in in.
750.
750 mi? Ya ne yaptın ya? Batıracak mısın sen bu dükkanı Derya ya? Çık biraz çık.
900.
900, 900 olmaz. Ya komşuyuz şunun şurasında. 600 anne.
Aa, dalga mı geçiyorsun lan? 750. O da senin için. Bir kuruş aşağı inmem Allah.
750. 750 iyi para. Ama 750 kötü para. Hem alan hem satan olmak ne büyük bir eziyettir ya Rabbim ya. Bir tarafım 750'ye başka nereden bulacaksın diye seviniyor. Öbür tarafım ulan ben bu kerizi daha fazlasını satardım diye keyifsiz. Bu ne yaman bir çelişki ya. Hilmi'nin kafası çok karışık. Mantık hatası oluştu. Hilmi kendi kendini imha edecek.
Nerede?
Ne yapacağım ben ya?
Geldiniz mi çalışanlarım? Ver bakayım. Sen de ver. Bakayım. 20.000 TL. Bakayım. 15.000 TL. 750 TL. Hiç fena değil. Çok fena. Çok ama çok fena hem de. Bu kadar para verilir mi be? Kartal. İnce ince kes simitleri. Böyle ulaşamayacakları bir yere koy. Basın geldi mi? Bu mu lan basın? Ne yapıyorsun sen ya? Bırak, bırak o simiti. Mesain başlamadı daha. Kartal al o simiti. Al, al, al. Al titriyorum. Aha. İç silimi. Ne? Sen ne diyorsun köpek? İnsanın hiç eski karısı hastanelere düşer mi? Ne? Hemen geliyorum.
Merhaba, hayırlı işler. Beni buraya neden çağırdığınızı biliyorum Hilmi Bey. Bütün mahalleye çöküyorsunuz, benim de ipotekli evim var, ona da çökmek istiyorsunuz. Ama ben bir kere zenginliğin tadını aldım Hilmi Bey. Ve tadı damağımda kaldı. Ben hayatı boyunca ücretli bir oyunun ücretsiz demosunu oynamış insanım. Ve şimdi ilk kez o oyunu satın almak istiyorum ve alacağım.
<laughs> Oğuzhan, Oğuzhan. Onu sonra konuşuruz. Şimdi sen geceleri uyuyabiliyor musun?
Ne alakası var şimdi ya? Uyurum uyumam hem sana, Allah Allah.
Lan bana ergen gibi atarlı atarlı cevap verme. Babam mıyım ben senin? Büyük Hilmi kendi çocuğuna bile babalık yapmıyor. Sana mı yapacak köpek?
Yani enteresan bir şekilde bu aralar bir sıçrayıp uyanma durumu var.
Ne zamandan beri? Dur dur ben söyleyeyim. Petrolü bulduğundan beri değil mi? <laughs> Kızım adamları gönder içeriye. Büyük Hilmi hiçbir masraftan kaçınmadı ve flash forwardlarını kurguladı olsa. Evini bana satan halin 65 yaşında bile 100 liraya geçinen hali. Hangisi hangisi acaba?
Tabii ki şu tıfıl göbekli çökmüş herif.
<laughs> Hilmi insanları yanıltmayı çok sever Oğuzhan. Bilemedin. Oğuzhan sen parayla oynamayı seven bir adamsın.
E tabii sizin kadar olmasa da.
Yo, ben parayı severim, sen parayla oynamayı seversin. Ben sakatlanma riski olan futbolcuyum, sen yönetimin desteğini almış teknik direktörsün. Bu arada söyle bakalım petrolcü yaşlı Oğuzhan, hayat nasıl?
Of of! Geceleri uykular haram. Gündüzleri sürekli yeni yatırımlar, dolar, faiz. İmanım gelmedi. Karımı, çocuklarımı bile göremiyorum. Stresten saçlarım döküldü. Çok param var ama yiyecek vakit yok.
Hilmi sana acıdı. Peki ya sen 100 liralık yaşlı Oğuzhan, hayat sende nasıl?
Aldığım belli, verdiğim belli. Zaten 45 yıldır 100 lirayla geçiniyorum. Kafam rahat. Karımı ben de göremiyorum.
Neden?
Çünkü boşadım. 30'lu yaşlarında yeni bir manitam var. Onunla takılıyorum.
Hilmi sana da acıdı ama daha az. Hilmi kendisi dışında herkese acır zaten. Gördüğün gibi Oğuzhan, kimisi memur olarak yaratılmıştır. Bunu kabullenir ve huzuru bulur.
İyi de benim hayatım boyunca 100 lira kazanacağımın garantisi yok ki.
Eğer evini bana satarsan olacak. Yaşadığın sürece sana o 100 lirayı ödeyeceğim. Üstelik her yıl tüfe oranında zam yapacağım.
Tüfe mi? Tüfe olmaz ya. Onun içinde pimpon topu var. Ekmek yapalım biz onu. Her yıl ekmek fiyatının artışı üzerinden olsun.
Bir mesaj kaygısı sezdim ama elleşmiyorum. Hadi hadi.
O zaman...
Anlaştık Hilmi Bey.
Güzel, anlaştık. Hadi bakalım, hayrını gör.
Sen hayrını gör ya.
Ya hayrını gör.
Sen hayrını gör.
Ya hayrını gör. Allah Allah. Ya bu basit kamu spotu prodüksiyonuyla Oğuzhan'ın aklını alacağımı biliyordum. Siz niye hala buradasınız ya ucuz kas? Hadi hadi çıkın dışarıya. Büyük Hilmi'yi Büyük Hilmi'yle yalnız bırakın. Hadi. Alıcı Hilmi Kazmıkçı. Satıcı Oğuzhan Menkul Etine Dolgun. Etine Dolgun ne ya? Bunu sileyim mi?
Bu özel programımız için hazırladığımız belgesel ile dünyaya barış ve mutluluk getirmiş, tamamı yerli Tahsin isimli borla çalışan motora yakından bakma fırsatı bulduk. Mucitleri, yatırımcısı ve icatta emeği geçen herkesin hikayesine tanıklık ettik. Şimdi son olarak eklemek istediğiniz bir şey var.
Var.
Buyurun.
Yalnız bakayım. Yakın kamera hala sizde. Bana dönsün, öyle gireceğim söze. Genel planda heba olmasın sözlerim. Hilmi yakın sever. <laughs> Şöyle kenara çekildim biraz. Hadi ilerle ilerle. Kadrajda bir tek ben olacağım.
Ulan bir saattir uslu uslu nasıl durdu şaşırmıştım zaten.
Evet. Kanlıca'daki petrolün sahibi olduğumda...
Evet. Geçti, geçti, geçti.
Büyük Hilmi petrolcü oldu. O artık en büyük Hilmi oldu dediler. Petrolü petrolle bitireceğim kimsenin aklına gelmedi. İcadımız tahmin ettiğimden çok daha pahalıya patladı. Ben de ne yaptım? Tüm parayı Kanlıca'daki petrolden gelen parayla finanse ettim.
Böylece Times dergisine kapak oldunuz.
Asıl mahalleliye kapak oldum. Mahalleliye. <laughs> Bir de bizim petrol güncülerime.
Zaten Times dergisini satın aldıktan sonra kapak oldu. Yani bir nevi kendi reklamını yaptı. Çarpıtmazsak.
Evet. Evet. Bu ikisi benim yanıma gelip ya dediler bizim parada pulda gözümüz yok. Ben de ne yaptım? İcadın patentini kendi üstüme aldım. Bak fazla değil ha. 3 senede dünyanın en zengin insanı oldum. Geçen yaz Bill Gates'le komşuyuz. Kapısını çaldım. Ya dedim Bill şu çocuklara söyle müziğin sesini çok açıyorlar. Sorry dedi. Whatever, whatever dedim. Al dedim şu bilgisayarı format at bunu dedim. Adam bana böyle büm büm bakıyor. Bunlar çok zengin olduğu için format mormat bilmiyor. Bunlar bilgisayarları şişince atıyorlar, yenisini alıyorlar.
Evet, evet. Peki Mucit kardeşlerin söylemek istediği son bir şey var mı?
Bana ne kadar teşekkür etseler az. Ben onların yerinde olsam nefesimi hiç boşuna harcamam. Bu program bitene kadar sürekli bana teşekkür ederim. Sürekli ama.
Tabii. Milyonların önünde Hilmiciğime çok teşekkürü bir borç bilirim.
Bak, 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 bak. Beni kızdırmaya çalışıyor. Çok da başarılı kerata.
Neyse, en son buradan son olarak eski petrol zengini, yeni makam şoförüm Halim Bey'e, eski petrol zengini, yeni bahçıvanım Ziver Bey'e, eski petrol zengini, yeni çeşnici başım Asım Bey'e, eski petrol zengini, yeni işsiz Serdar'a selamlar. <laughs> Ben bu Serdar'ı hiç sevmiyorum ya. Petrol günü de çağırmayın dedim. O yüzden ona iş vermedim.
<laughs> Su ne kadar güzel ya.
Bu ne ya? Zengin göstersin diye mi giydim bunu?
Yok, Hamiyet'in bornozunu giydim de kayboldum bornozun içinde. Yarım saatte yatağımda uyudum. İçim gıcıklandı.
Oh, foşur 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 foşur.
Madem bu kadar zenginim, azıcık meyletmeyeyim mi günah?
Hay ağzını öpeyim, ne güzel söyledin. Ben de demin bir sinirlendim, beynim döndü. Gerçi şimdi neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Kaldırdım bardağı, kırdım televizyonu. Madem zenginiz kırarım. Nasıl kırmışım ama?
Tam da amına koymuşum ha. Abi be, sen Fatih'te meyhane, Harbiye'de haç malzemeleri satan dükkan işletmiş adamsın. Bak bizim normal yollarla zengin olamayacağımız kesin, anamız babamız belli. Ya üzerimizde durmuyor bu zenginlik bizim.
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Çabuk söyle, doğru dürüst söyle oğlum.
Ya bari evin içerisinde ayakkabıyla gezmeyelim abi.
Ha onu iyi dedin ya. Her an baskın yiyecekmişiz gibi üstümüzde elbiseler, sırtımızda bukür, ayağımızda ayakkabılar. Atleti özledim, atleti.
Ha işte ya, Hande Yener falan dinleyek bari. Klasik müzik mi kaldı ya?
Evet.
Abi bak kızacaksın bir de şimdi menemen yiyek, patatesli yumurta yiyek, ne bileyim tarhana içek, kelle kırak.
Bulgurun gözüne vurak. Kalk bir çay içelim.
Bir dakika bir repliğim var, otur 2 dakika ya. Ya zengin olduk olalı acım ben abi, aç aç. Ne yiyorsak artık bokun rengi değişti. Şekli bile değişti. Misket misket. Abi ben sindiremiyorum galiba bu yediklerimizi.
Kalk gidelim çayımızı içelim. Hadi çabuk.
Ben bir üzerimi değiştireyim geleyim.
Yahu ne gerek var? Mahalle bizim. Kalk gidelim çayımızı içelim. Bizden başka kim var ya?
Doğru söylüyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Alo. Buyurun benim, evet. Ha, o kağıtlar yanımda yok. Bornozdayım vallahi, şu an cüzdan da yanımda yok. Yo, duşta falan değilim. Kahveye gidiyorum. İki çay içip döneceğim de. Bundan size ne? Niye yalan söyleyeyim oğlum ben sana? Lan ben sana niye yalan söyleyeyim? Kapat!
Ya sakin sakin.
Kapat!
Kimmiş?
Bankadan arıyorlar. Çektiğimiz kredinin ödemesi gelmiş bilmem ne. Şunun şurasında ne kaldı multimilyoner olmamıza? Ulan biraz bekle. Belki ben daha güzel göreceğim seni.
Yalnız kardeşim o kredi işi mühim. Biliyorsun annemizle üvey babamızın evini ipotek ettirdik ya kredi için. Eğer ödeyemezsek çeker alırlar evi altlarından. Maazallah ya. Düşünebiliyor musun? Sonra annemizle üvey babamıza biz bakmak zorunda kalırız.
Fakir olsak bakardık da zenginiz ya, mecburen huzur evine koyacağız.
Ya ayrı bir masraf işte.
Lan kahve halkı. Hani zenginin malı züğürdün çenesini yorardı he? Dedikodumuzu yapın lan azıcık.
Sezai'de böyle, böyle yok. Böyle para varmış biliyor musun?
Sezai böyle parayı vurmuş ya. Ya zayıf, çok zayıf, çok zayıf.
<laughs> Para çok güzel ya.
Ay Yiğit, sana da çok zahmet oldu ama.
Yok canım, ne zahmeti de kaskı unuttuk. Kask takmamız lazımdı. Sen cenaze var deyince ben de telaş yaptım. Yakınınız mıydı?
Yok yok, eski komşumuzun babası. Merhum bekler, o önemli değil de. Fenalaşanlar olmuş orada. O yüzden onlara ilaç yetiştireceğim.
Neyse ya, tamam, verdiğin adres hemen şurada.
Ah, ana. Ben o zaman şu ilaçları hemen verem de gelem.
Yiğit Bey, bakıyorum da servis çekmeye başlamışsın.
Ali ne haber ya? Başladık bakalım hayırlısıyla.
Ne iş? Nasıl gidiyor?
Valla 1000 lira alıyorum.
Lan sen bir de para mı alıyorsun?
Zevkine mi yapaydım Ali? Sen bana şöyle bir baksana ya.
Ben sana bakacağım bakmasına da işte şu acil ortamdan bir çıkalım istiyorum. Demek 1000 lira ha.
Artı bahşişler.
Lan. O zaman benim nafaka komple sana geliyor.
Ama yoruluyorum Ali. Hak ediyorum yani. Şimdi bak bu 80 doğumlu. 80'li dediğin artık yaşlı ya. Böyle bir sağını solunu kurcaladım filan ama tad vermiyor. Çok hor kullanılmış, hor.
Neyini hor kullanmışız ya? Zaten 3 aydır beraberdik.
Sana ne oluyor ya? Sahibi misin motorun?
Sahibiyim yana olacaktı. Motor ne lan?
Bu motor, bu motor. Sen hangi motordan bahsediyorsun?
Ben geldim.
Ha, hoş geldin Şükriye. Bak yalnız bu sefer korunalım ha. Ali'cim senden rica etsem şunu bir iletebilir misin?
Şükriye Hanım.
Yiğit vallahi sağ ol ya. Hakkın ödenmez.
Rica ederim Şükriye. Bunlar küçük işler. Hadi Ali. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Tschüss.
Ulan Ali Özdemir görüyor musun bak? Bunlar daha dün hanımlı beyli konuşuyorlardı. Bugün isimlere geçilmiş. Yarınım tamamen kabuslar evi oldu ya lan. Fıstıklı mı?
Evet.
Alayım.
Ne bakıyorsun oğlum? İyi parlat. Bol sür boyayı. Cimrilik yapma.
Vay yiğido.
Kardeşim.
Çekmişsin cantileri. Hayırdır? Manitayla mı buluşacaksın?
O çayı ben sana söyledim ya. Otursana Ali. Otur Allah aşkına otur. Otur 2 dakika. İstersen boya da ısmarlayayım kardeşime. Gerçi senin imaj bizden biraz değişik. Bizde böyle saça fön, dişlere fırça, burun kıllarını çakmakla yakma filan. Büyük masraftan kurtuluyorsun Ali. Allah herkese senin gibi çirkin şansı versin.
Babam sağ olsun. Sonuçta genetik bir şey. Beni de beğenen var yani.
E vardır tabii. 7 milyar insan illa bir tane denk gelir. Kurtlu baklanın kör avcısı olurmuş. Kardeşim ben seni şey için rahatsız ettim.
Şükriye mi? Sen direkt şey yapacaksın yani. O zaman bu hazırlık hayra alamet değil.
Yok be oğlum, her zamanki halim ya. Kardeşim ben baktım ettim, düşündüm, taşındım. Şükrü'ye bir şans vermeye karar verdim.
Şükriye de sana verdi mi? İyi şans yani. Seni yakışıklı, seni yıkamacı yağlamacı anan. <laughs> Kızısın sapısı. Değil mi?
İşine bak, işine bak. Allah Allah. Yok, önce sana bir sorayım dedim. Kardeşimsin. Ben bu karıya yürüyorum kardeşim. Yani sen de eyvallah dersen, Şükriye benim için öldü bitti dersen.
Benim için öldü bitti kardeşim. Biz delikanlı adamlarız. Bizim ağzımızdan laf bir kere çıkar. Ama tekrar soruyorsun diye kızmıyorum. Sonuçta nezaketen soruyorsun. Yani bir aşk var, bir heyecan var.
Yok be oğlum, ne aşkı ya.
Ha.
Bakarız, bakarız, deneriz, olursa olur. E ne diyorsun? Yürüyeyim mi ben bu Şükriye'ye?
Yürümek nedir ya? Sen Yiğit Tokerlisin. Koş, kır 100 metre rekorunu. Sen de geliyorum.
O zaman şans dile bu kardeşine.
İyi şanslar. Sen bunu götür. Allah'tan gusüllüyüm. Allah'ım geliyorum.
Seyirciler hazır mıyız?